Da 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 Eagle double G. Da da da.
Bugün sizlerle birlikte lanetli bebek oyununu oynayacağız. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Başlayalım. Bebeğe bak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, sizlerle birlikte ilk oynayışım benim de bu oyunu. Hiç oynamadım. Bu videoya 10 like bekliyorum. Attıktan sonra 10 like gelirse ikinci partı gelecek bunun. Ay sıç. Bakalım ne olacak? Başımıza neler gelecek bu bebek. Bu bebek oyununu herkes oynuyormuş. Bir de ben de deneyeyim dedim. Ananı sikeyim. Bebek gitti. Ne oldu? Çocuk adam. Lan ne yapıyorsun? Yani bakıyorum böyle şeylerde geziniyorum. Bu bebek oyununu herkes oynuyor. Ne alıyorsun? Piç. Velede bak. Allah'ın ibnesi. Bana öyle şekil şukul yapma. Seni var ya bayıltırım, bebek gitti. Oha. <laughs> Bebeğe bak. Gel. Bak. Senin odan burası, yat. Hadi. Kapat. Bundaki görevleri yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani. Otur. Bakalım başımıza ne gelecek bu oyunda. Göreceğiz. Ağlıyor işte velet. Bu kapılar niye kilitli ben onu anlamadım. Az siktir. Bebek yok. Fazla korkunç oyun değilmiş bu. Ne lan? Ne bakıyorsun bana? Yemek var mı? Seni fırına atacağım birazdan. Aç şu fırını. Yallah. Bakalım. <laughs> Oo, oo. Oo. Bir dışarıya çıkak. Kapılar açık mı? Burada niye kapılar açık değil? Aa, asansör o, asansör. Si.
Gizemli. O oyun gizemli bir oyun. Seni gel yatırak. Bücür. Keltoş babana koş. <laughs> Yat. Kapa. Kapıyı da kapa. Bismillah. Allah'ım sen beni koru ya Rabbim. Kötü kötü şeyler olacak gibime geliyor da. Hadi neyse. İkinci level galiba bu. Oyun güzel bir oyun. Yani aşağıda linkini bırakıyorum oyunun. Editör kes burayı editör. Bismillah. Aha anahtar. Hangi kapıyı açıyor lan bu? Bura? Değil. Bura? Ananı sikeyim.
Snow. A curiosity in July, following such a sweet spring. It started when I took this job, but I was not the first.
Hocam Türkçe konuş. Where are you Turkish? Kapı nerede? Kapıyı görmüyorum. Çocuk adam. Az siktir. Bu çocuk adam bizim ağzımıza sıçacak gibi duruyor da bu videoda. Hadi neyse. Lan bücür. Döverim ha seni. Otur lan, sana uyku yok. Aman oğlum bücür. Allah'ın veledi. Ne oldu? Tövbe tövbe. Gel lan. Altına sıçarsan amına kodumun. Ay sen ağzına sıç. Bez bildiğiniz ışınlandı. Yavrum bezi. Neredesin? Nerede bez? Bez, bez, bez. Aa. Ne lan bu? Bu kılıçla bizim götümüzü sikecek de hadi neyse. Çocuk adam bak bir yere kaybolma. Heh tamam. Gel lan.
Ne oldu? Ben bu oyundan bir şey anladıysam Arap olayım. Allah Allah. Çocuğa bak. Bizle bildiğiniz alay ediyor. Yat lan. Gece senin de götünü verirlerse merak etme. Bismillah bismillah. Bakalım ne olacak. Televizyon izliyoruz şu an. Bir bölüm daha oynadıktan sonra videoyu sonlandıracağım. Velet velet. Neredesin velet? Gel. Ne bakıyorsun lan dik dik orospu? Yat aşağı. Bebek şimdi ağzımıza sıçacak. Bizim de adı neyse. Ettiğim küfürleri duyuyordur. <laughs> Amına koydum onu veledi. Ağzımıza sıçacak şimdi. Bismillah. Ne lan, sıçtı mı veledi? Yat. Amına koydum. Bu ne? O siktir. Ananı sikeyim. Bebek ağzımıza sıçacak. Oha! Lan bebek! Nerede o talisman mıdır? Bismillah. Kapısı da açılmıyor piçin. Hocam buna oturamıyorsak bu kapak ne alaka da? Onu bunu boş verin. Bu bebek yok. Hocam bebek. Kapılar açılıyor mu? Açılmıyor.
Bir şey de yapamıyoruz. Bu bebek bizi bugün öldürmezse iyidir. Hocam şimdi oralar karardı da bebek yok ortalıkta. Ben bebeği arıyorum. Açılmıyor. Bir tek bu odada bir şey var. Burada da bir şey yok. Ah, başım ağrıdı. Feed the baby you monster. Yani hocam benle Türkçe konuşun. Bir şey de yapamıyoruz. Burada da yok. İnşallah burada değilsindir. Oha. Velede bak. Ben şimdi oraya gitmek istemiyorum. Öldürecek beni. Ah, sıçtık. Hocam bura. Ha siktir. Amına koydum o veledi. Ne bakıyorsun la? Orospu. Evin ne boka getirdin? Otur. Sıçacak şimdi bu bize. O siktir. Amına kodumun veledi. Sikik. Kaç. O siktir. Amını siktimin veledi. Hocam ne yapacak? Öldür ya son öldür. Sıçacağım şimdi altıma. Açılmıyor. Açık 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 açık.
Siktim şimdi seni bebek kere bebeği. Amına koydum o bebeği. Siktir la orospu. Ne yapıyorsun sen? Işığı aç. Ne yapıyorsun sen? Orospuya bak. Bismillah. Amını siktim, yeniden canlandı. Bak piçe bak bak. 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 Ne lan amına kodumun veledi. Götünde don var lan. Oyuna bak lan. İçimizden geçti oyun. Yemin ediyorum içimizden geçti oyun. Bugünlük video bu kadardı arkadaşlar. Bu videoya like atıp beğeni atmayı unutmayın. 10 like gelirse devam gelecek bu videonun. Hadi görüşürüz.